Merhaba arkadaşlar. Ben Esper Koç. Bu videomuzda Minecraft Skywars'un 40. bölümündeyiz. Hemen aşağı inip like atmayı ve kanalıma abone olmayı değilseniz abone olmayı unutmayın. Her videomuza başlıyoruz. Öncelikle hemen başlangıçta bir duyuru yapmak istiyorum. Onu söyleyeyim, başta hemen bir duyuru yapmak istiyorum. Sıradaki video muhtemelen bir Star Wars Battlefront 2 videosu olacak. Gerçi çok fazla izlenmiyor Battlefront 2 videoları. Minecraft videoları daha çok izleniyor ama en son çektiğim Minecraft videosu beklentilerimin biraz altında kaldı açıkçası. Bir tık beklenti altında kaldığı için sıradaki video Star Wars Battlefront 2 videosu çekmek istiyorum. Muhtemelen Heroes vs. Villains olabilir ama belki Galactic Assault da çekebilirim. Supremacy pek düşünmüyorum. Supremacy oyunu aşırı uzun sürüyor. Gerçekten çektiğim Supremacy videosu beni çok uğraştırdı. Çünkü bir saatin üstünde video oldu. En son çektiğim Supremacy videosu çok uğraştırmıştı bile. Supremacy videosu en son çektiğim çok uğraştırmıştı. O yüzden de Galactic Assault çekebilirim belki. Belki de bir tane daha Heroes vs. Villains videosu çekebilirim. Çünkü Heroes vs. Villains maçları çok kısa sürüyor. Ve video çekmek için böyle hızlı çıtı çerez video için daha uygun. Ah be, alamadık ya. Az daha alıyorduk ya. <clears throat> Uğraştık ama herif çok inatçıydı, o yüzden alamadık. Neyse artık yine oyuna girdik. Şu an 3 dakikada kayıtlıyız. Video kısa tutmaya çalışacağım mümkün olduğunca.
İlk baştan killimizi aldık. Hem rushlayıp killimizi aldık en azından o konuda. Başarılı olduk yani. Onu da öldürdük. Güzel. Orta aşamadan önce şu chest'imizi alalım. Çıkmadı. Düzgün bir şey çıkmadı, o yüzden ortaya gidiyoruz. Ortadaki çoğu chest'i açılmışsın şimdi diyeceğim ama bir tane chest anlaşılan gözden kaçmış. Kaçtı ya. Bu geldi. Ah be. Alamadık herifi. Çok uğraştık ama alamadık. Video şu an 4,5 dakika falan oldu. Herifi aldık günün sonunda. Ama can kalmadı. Gerçekten can kalmadı.
Şöyle yapmak zor olacak çünkü Golden Apple'ım da yok. Alamayacağız abi bu oyunu. Kazanmamız imkansız. İşte kazanmamız imkansız bu oyun çünkü <clears throat> canım zaten azdı ve Gold Apple da yoktu. Oyunu kazanmamız imkansızdı. <clears throat> Şu an bakıyorum. Seslerde bir sorun gözükmüyor. Seslerde bir sıkıntı yok yani. Sesler gayet sorunsuz. İki monitörden bakıyorum arada bir. Şey ne durumda diye. Kayıt ne durumda diye. Hemen atıyor. Ya en sevdiğim tipler. En sevdiğim tipler yine target atana. <clears throat> Windows 8 dakika olmuş. Aldık en azından. Uçan olta almış ya. En sevdiğim <clears throat> tipler ya. Yeni oyuna gireceğim direkt. Direkt yeni oyuna girdim. Adam denk gelmesin ya. <clears throat> Bakıyorum da bir sıkıntı var mı diye.
Neyse lag oldu. Neyse ki internette komple kopma olmadı. Yalnız şu an ciddi lag oluyor. Kamera sanki takılma var gibi. Ama kamera takılma var. Ufak ufak. Sanki modem senkron kaybı yaşıyor gibi mi geliyor? <clears throat> Hayır, arkadan gelme işte. En sevdiğim tipler ya. Arkadan geldi ya. Elmas set yapmış öyle gelmiş. <clears throat> Elmas set yapmış öyle gelmiş herif. Bugün bu arada <clears throat> şuna bütün biyoyu kazandım. Yani o günlük görevimi tamamladım. 10 tane kill aldım. Sabah vakti gibi. Evet, alıyor bize. O yüzden Efe cevap vermem lazım. Al işlerine düştük ya. Bakıyorum sorun var mı diye yandan bir yandan bir yandan oyunun başlamasını bekliyorum. Hı.
Yok yani erkenden almış. Hiçbir şey Ya bu ne ya? Öyle vuruyorlar ki aşağı atlayıp <clears throat> dalıyorlar direkt. Bir şey yapamıyorum. Sıkıntı oluyor. Yapıyorum. Kamera biraz yüksekte olduğu için, ben de biraz alçak oturduğum için o konuda sıkıntı oluyor. Kamera çağrısı konusunda. Şöyle dalarım oraya. Kofre alamaz. Kofre. Kofre kolay kolay alamazsın. Ya arkadan ışınlanıp geldi ya. <clears throat> Yoktan var oldu bir anda. Şu oyundan sonra bitirmek istiyorum yine. Çünkü videoyu çok uzatmak istemiyorum. Gerçi videoyu çok uzatmak istemiyorum. Eskiden çok fazla oynayan normal oyuncu oluyordu. Skywars oynayan çok fazla normal oyuncu denk geliyordu. Hani böyle 1 level, 10 level daha çok denk geliyordu eskiden. Belki o adamı öldüremedim ama clean up yaptım. Çok sevdiğim bir taktik değil ama mecbur başvurduğum yani. Çünkü başvurmayınca bir yerlere atıyor. Adamlar ondan sonra hiçbir şey yapamıyorum. Yani o anda temizleyemezsem. Hayır hayır hayır. Ya yeter artık ya. Arkadan ışınlanıyor, orada ışınlanıyor, burada ışınlanıyor. Ben bu oyunu ile bitirmek istiyorum video. Çünkü gerçekten hani sinir bozdu. Aslında o herifi alabilirdim ama herifin hem önünde Pearl'ü var, hem osu var, hem busu var. O ışınlanıyor, bu ışınlanıyor. Gerçekten sinir bozdu. O yüzden videoyu bitireceğim artık burada. Bir oyun kazanamadık bu videoda belki ama günlük görevimizi bitirdik. O kadar emindim çünkü bu sabah bir oyun kazanmıştım. Bu sabah bir oyun kazanmıştım. Şu 3 oyun kazanma haftalık görevi tamamladım zaten.
Görevi bitirdiğim için de videoyu bitirmeye karar verdim. Sabah yarı gibi oynamıştım. O yüzden görevi bitirdiğim için videoyu bitireceğim. Çok oyun kazanmadık ama yapacak bir şey yok. Yani yapabildiğim en iyisi bu. Maalesef ki burada video bitirmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Burada daha fazla videolar görmeye devam etmek istiyorsanız video like atmayı, video paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoda hemen haberdar olmak istiyorsanız abone olduktan sonra uyarı zilini aktif edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.